Isparta'da orman okulu eğitimi yapıldı. Farklı illerden gelen kamu görevlilerine verilen eğitimlerde doğal yaşamda hayatta kalmanın püf noktaları anlatıldı.
İlk yardım, kampçılık ve daha nicesi hepsini bu eğitimde öğreniyorlar. Isparta'nın Sütçüler ilçesinde TÜBİTAK destekli proje kapsamında kamu görevlilerine doğada yaşam eğitimi verildi.
Doğada kaldığınız zaman nasıl ateş yakarsınız? Nasıl su bulursunuz? Yağmur ya da soğukta, karda, kışta nasıl barınak yaparsınız? Bunları öğretiyoruz.
Eğitime katılanlar 7 gün boyunca doğa şartlarında yaralıya müdahale etme, harita bilgisi, yön ve yiyecek bulmayı öğrendi.
2 gün çadır yaptık. Arkadaşlarla beraber çadırlarımızı kurduk. Farklı bitkilerle endemik bitkileri gözlemleme şansımız oldu. Akşamları çadırda işbirliği yaparaktan bir şeyler, yemeklerimizi kendimiz yaptık. Yani doğada hayatta kalmaya çalıştık.
20 farklı kentten gelenler hem teorik hem de pratik eğitim aldı.
Doğada kalmayı, 2 gün kamp etkinliği gerçekleştirdik. Tek bir kap yemekten bütün ekiplerimize nasıl dağıttığımızı gördük.
Sertifika alan katılımcılar kendi şehirlerine döndüklerinde doğada yaşam eğitimi verebilecekler.